Hanımefendiler, beyefendiler, Bence Bunu Konuşalım podcast serisinin bilmem kaçıncı bölümüne hoş geldiniz.
Kaçıncı bölüm?
Ben Emin Kuyumcu.
Ben Telat Yöndem.
Ne haber?
İyi ben sen.
İyiyim ben de.
Bayramda ne yaptın Emin?
Geçmiş bayramın mübarek olsun Telat.
Sağ ol mümin kardeşim.
Bugün bölümümüze biraz böyle devam edeceğiz.
Bence çok güzel oldu.
A S M R diyorlar buna.
Çok tatlı, kim bulmuş bunu?
Bilmem. <laughs> Hanımefendiler, beyefendiler. Bölümümüze A S M R. Öyle mi oluyor lan? Çevir bakayım A S M R'yi İngilizceye.
A S M R.
Siktir salak A S.
Yok, A S M R.
Hayır. A S M R.
A S M R.
A S <laughs> A C A S M R.
To the game. <laughs>
A S M R.
A S M R.
A S M R.
A S M R.
A S M R diye bir şey var YouTube'da, hiç denk geldin mi?
Bir geldim, geçen de denk geldim böyle.
Bizim biraz evvel yaptığımız gibi mikrofona böyle sessiz konuşarak video çekiyorlar ve milyonlarca izleniyor.
Abi dikkat çekiyor ama.
Bir şey yerken böyle katır kutur, sessiz sessiz konuşarak. A S M R'ymiş bunun adı. Deli gibi izleyicisi var.
Bu meditasyon şekli falan mı acaba?
Olabilir. Dinlerken böyle bir kimini rahatlatıyor, kimini sinir ediyor ama kişiden kişiye değişiyor.
Abi şimdi aynen bir ağzını şapırdatıp da yiyenlere karşı bir...
Benim şeyim var. Beni sinir ediyor mesela.
Ha, sen de saçını başını yoluyorsundur böyle dinlerken.
Baz- bazılarını rahatlatıyor. Tabii ben, ben dinlemiyorum zaten yani. O yüzden. Bazıları da ama çok keyif alıyor bu işten.
Tatlı ama bir bazıları var böyle bir şıngır şıngır yapıyorlar böyle. Emin.
Şıngır mıngır diyorsun.
Şimdi senin çocukluğuna ineceğiz.
Benim çocukluğuma inelim hadi.
Çocukluğunda internet kafedesin. İlk oynadığın oyun neydi Emin?
FIFA bin dokuz yüz doksan dokuz. Kısaca FIFA doksan dokuz.
Sen o zaman kimliğin senin siyah beyazdı herhalde.
<laughs>
Bende o kadar yok gerisi.
Evet. Çıkalım buradan.
Ben G T A oynadım.
Çıkalım buradan.
Çıkıyor muyuz?
Çıkalım.
Hadi çıkalım.
Evet.
Evet.
<laughs> Neydi?
<laughs>
İ- İlk internet kafede ilk oynadığın oyun?
Benim internette internette oynadığım oyun şey Need for Speed iki ya.
Need for- Ha, ekranı ikiye bölüyor muydunuz altlı üstlü?
Tabi tabi. Mac, McLaren, McLaren'ı alıyordum.
Ay. McLaren. İki arkadaş değil mi?
Mac. Tabi.
Ya görseller ne kadar zayıftı ya.
Az. Ama o zaman çok güzel geliyordu be o.
Bize güzel geliyordu. Diyorduk ki ne kadar gerçekçi falan.
O böyle leş monitörlerle falan o oturup şey var.
Tabii.
Toplu mouse'lar falan var işte, klavyeler berbat.
Evet.
Şimdi bizi dinleyen mesela Z kuşağı dedikleri belli bir yaş üzeri kitle bu söylediğimiz şeyleri muhtemelen bilmeyecekler.
Abi Z kuşağı PlayStation dörde uyandı yani.
Evet, biz internet kafede büyüdük. İnternet kafe oyunlarıyla büyüdük. İnternet kafe müzikleriyle büyüdük.
Tabii.
Hadi birkaç tane internet kafe müziğine örnek verelim.
Perdano ne?
Perdono.
Rena. Bir de şey böyle onu oy şey yaparlardı böyle işte R and B böyle müz- şey yaparlar ya böyle elinin üstüne falan böyle zıplamaya çalışırlar böyle dansı vardı.
<laughs> Dansı vardı, doğru. O müzik şeyle iyi gidiyordu mesela. Need for Speed oyunuyla güzel gidiyordu.
Tabii.
Need for Speed Underground'dan sonra ne değişti be abi? Üf.
Aa, Underground iki.
Underground'la bir anda seviye atlamıştı mesela Need for Speed.
Underground iki. Underground ikideki o şeydeki hatuna herkes aşıktır. İnternet kafedeki çocukların hepsi.
Değil mi? Oyunu şey yarışı başlatan.
Aynen. Böyle o kapak resminde var bir tane böyle hani
Aa evet. N F S Underground iki. Mesela şey vardı. Çetin Zupuat diye bir şarkı vardı, bilir misin onu? İnternet kafe müziğidir o da.
Çetin?
Zupuat.
Yok. Bir mırıldan bir bakayım ya.
Dur mırıldanacağım. Silik milik namen iskarıstische Tage İspanya'da nestes Mor İspanya'da Hindistan Elichende Wichterich.
Ne istiyor? <laughs> Ya çok güzelmiş.
Bu internet kafe müziğidir mesela. Dale. Dale don dale.
Dale don dale. Dale ama biraz daha böyle sonrasında çıktı gibi aynen.
Biraz daha sonra, evet, biraz daha sonra.
Şey var abi, Sean Paul.
Sean Paul var.
Sean Paul'un ilk şarkısı var. Bir de Temperature vardı.
Ee, Temperature var.
Değil mi? Temperature.
Usher var.
Abi fifty Cent var ya.
fifty Cent var.
Sonra Big in Japan.
Yeah, yeah. Aa, o yok ya. O nerede o?
Dan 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 öyle bir şeydi. Hatırlıyorsun değil mi ama o şarkıyı?
Şarkıyı hatırlıyorum da o internet kafe müziği değil ya.
Çalıyordu oğlum bizim internet kafede.
Çalıyor mu?
Çalıyor.
Sizinki biraz elit internet kafeymiş.
Kanka şimdi Afyon'daysa <laughs> şimdi İstanbul'a gelen ilk internet kafeyle Afyon'a gelen in- ilk internet kafe biraz farklı olabilir yani.
Biz de İsmail Y K falan çalıyorduk. <laughs> Olabilir. Hangi oyunları oynuyordun peki internet kafede?
Ben ilk diyorum ya geldi abi şey N F S ile başladık.
N F S ile başladın. Sonra Counter Half-Life zaten olmazsa olmazı internet kafelerin.
Zaten Counter Life vardı. Ha. Ama Quake üç var abi.
Quake üç vardı, doğru.
Quake üç var. Böyle işte stratejide Red, Red Alert falan bir bakıyorduk.
Counter'daki nickname'in neydi?
Lazia.
<laughs> Benim Napolyon.
<laughs> Genel ge- Napolyon.
Evet. Bizim mesela Counter oynadığımız kafede biz bir de diğer internet kafelerle falan kapışmaya giderdik. Counter kapışmaları yapardık. İşte ben vardım, Napolyon.
Kafeler arası savaş.
Mezarcı vardı. Ee, mezarcı hep var, sizde de vardır muhtemelen.
Mezarcı var aynen.
Mezarcı o fixtir yani.
Dikici var bir de.
Mezarcı.
Dikici.
Bak ben mezarcıyı hatırlıyorum, o iyiydi.
Napolyon.
Evet.
Nereden geliyor bu Napolyon?
Bilmem, o zaman internet kafeye gitmeden önce tarih dersinden çıktık. Sosyal bilgiler dersi.
Hocanın şey Fransız ta- Fransa tarihini mi anlatıyordu?
Evet ya, ortaokul gerçekten öyle oldu yani.
<laughs>
Ortaokulda dersten çıktık, internet kafeye gittik, hep öyleydi zaten. Dediler ki Counter'da bir nickname alman gerekiyor, ne olsun? Aklıma o an dersteki Napolyon geldi, dedim ki Napolyon olsun, öyle kaldı yani.
Ama Napolyon da manidar şimdi, o da pataküte giriyormuş her her yere.
Ben hiç ama adamın şeyiyle alakalı şeyim yok benim yani.
Hiç tarihiyle değil. İsmi güzel geldi de.
Tarihiyle değil. İsmi güzel geldi, Napolyon olsun dedim, öyle kaldı.
<laughs>
Mesela şey vardı, Red Alert vardı. Strateji oyunu, savaş oyunu.
Ya ben o oyunu oynadım ama hiçbir zaman da çözemedim yani.
Onda en güzel neydi biliyor musun? Paraşütle iniyordu ya Amerikan askerleri.
Aynen.
En sağlamı oydu mesela. Age of Empires.
Age of Empires aynen.
Onu da çok oynadık.
Ben biraz daha PlayStation falan oynuyorduk.
Sen PlayStation çocuğusun.
Biz PlayStation bir gelmişti yani.
Ben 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 internet kafe çocuğuyum kardeşim. Ben C M bir iki oynamış neslim.
Sen abi sen eskisin abi.
Championship Manager bir iki oynamamış adam da affedersin yani benim için hayat görmemiş adamdır. Oynadın mı?
Yok.
Yazıklar olsun.
Allah belamı versin benim ya.
Sen Maxim Tsigalko'yu bilir misin?
Yok bilmem.
Ya Nikiforenko.
Nicky Ferenko.
Bilir misin?
<laughs> Ya şu anda belki de sallıyormuşsun gibi de geliyor bana abi.
Tarif. Hayır abi bak bu.
Nikiforenko falan filan bana şey yapıyorsun.
Şimdi varsa Allah aşkına, Allah aşkına.
Yine oynamadım Emin. Bunun ispatını kim yapacak? Kimse de yok yanımızda yani.
Tamam var abi, bunun ispatını yapacak.
He.
Şu an yanımızda yok ama.
Ya ben de sana söylerim yani. Serefanko Manko falan filan yani, anladın mı?
<laughs> Tamam abi. Tamam. Buradan bizi dinleyen dinleyicilerimize soruyorum yani.
Ne bileyim Stephen Moore falan. Hani söylerim yani bunu.
Hayır abi bak ben s- net söylüyorum bak. Nikiforenko, Taribo West, Nick Matulin. Bilir misin Nick Matulin'i?
Ya şu an çok sallıyormuşsun gibi geliyor bana.
Hayır abi.
<laughs>
C M bir ikinin efsane kalecisidir yani Nick Matulin mesela.
Abi bir yok bende.
Taribo, Taribo West inanılmaz bir stoperdir. Zaten Tsigalko desen her sezon elli gol atıyordu adam. C M menajerlik oyunu, futbol menajerlik oyunu bilmeyenler varsa.
Vay kardeşim benim be. Vay be.
Sonra bu evrildi, F M oldu. Şimdiki F M var ya, Futbol Menajer.
Aynen onun onun şeyi mi bu?
Onun temelleriydi bu C M bir iki.
Onun atası.
Efsane oyundur, efsane oyundur yani. Çok efsanedir.
Ya işte ilk geldiği için o aralar.
Hala ara ara oynarım. Hatta şunu da söyleyeyim. Türkiye'de bunun C D'siz çalışan versiyonu şu an Türkiye'de bir tek bende ve bir arkadaşımda olabilir.
Kanıtlayan varsa Emin ne vereceksin lan? <laughs>
Bir şey vermiyorum da isteyen varsa belli bir ücret karşılığında bu oyunu, e, şey yapabilirim, paylaşabilirim yani.
Hem de yükle, yüklemesini yapabilir.
Evet, internet üzerinden size paylaşımını yapabilirim. Çünkü yok yani, bulamazsınız.
Bu kadar iddialı konuşuyorsun.
İddialıyım, C M bir iki oynayanlar varsa beri gelsinler.
Evet arkadaşlar, bu konuda karşıt bir görüşünüz varsa lütfen bizi Instagram'dan yazarsanız bu konuya bir açıklık getirelim. Fişler vardı, fişler. O bir de kaldırım.
Saat yazıyorlardı, onu mu diyorsun?
Ha o şey var, çok kavga çıkardı.
Tabii, tabii.
Şey derlerdi işte üç dakika geçti kalk oğlum. İşte beş dakika geçti abi yok şu o bölüm bitsin falan filan muhabbetleri çok oluyordu ya.
O sonra şeye geçti artık. Ee, Aha, Akınsoft.
Akınsoft falan vardı. <laughs>
<laughs> Akınsoft ya.
Allah belasını versin o sistemi kuranın.
Akınsoft. Ya herkes oradan biliyor Akınsoft'u değil mi?
Çat diye gidiyordu oyunun en heyecanlı yerinde ya.
Akınsoft belki tek bir yazılımla, şimdi onlar robot falan yapıyorlar, ben görüyorum bazen.
Oradan parayı vurdu ya. O kadar ilerlediler yani.
İlerlediler ama Akınsoft mesela tek bir yazılımla Türkiye'de herkesin bildiği bir yazılım şirketi haline gelmiş olabilir yani.
Evet, Akınsoft abi herkes bilir ya.
İnternet kafe deyince akla gelen ilk şeylerden birisi Akınsoft'tur yani.
He, Akınsoft aynen.
Ana masadan masanı açar. O bir de senin ne oynadığını, ne izlediğini her şeyi görür.
Aynen. Her şeyini her şeyini görüyor.
Oradan açıyor, kapatıyor, uzatıyor. Bir de süren dolduğu zaman otomatik kapanıyordu mesela.
Çat kapanıyor işte o.
Çat diye kapanıyordu bilgisayar.
Ya az küfür etmemişlerdir onun şeyine, yazılımcısına.
E, evet biraz küfür.
<laughs>
<laughs> Kafecileri biraz rahatlattı doğru ama oynayıcıları biraz sıkıntıya soktuğu kesin.
Kafecileri çok rahatlattı abi. Çünkü şey vardı yani, ben hatırlıyorum bayağı benim sürem bitmiş. Ben yarım saat taktığımı hatırlarım yani. Baktım kimse beni kaldırmıyordu.
E, fiş, fişli dönemde öyle.
Fişli dönem.
O zaman sıkıntı yok.
Şey diyordum mesela, geliyor oğlum senin yarım, aa abi o kadar mı geçmiş falan filan diyordum yani.
Ya şeyi hatırlar mısın ya? G T A Vice City'de helikopterli bölümü.
Aa, hatırlamaz mıyım?
Binanın içine helikopterle bomba düşüyordun. G T A'nın en zor bölümlerinden, hatta en zoruydu belki de.
Aynen, çok zor. En zoruydu abi.
Orayı geçtikten sonra bitiyordu yani.
Efsanedir abi. Şeyde Reddit'te falan bunun tartışmaları falan dönüyordu yani.
Evet. Ben o bölümü internet kafede geçebilen tek kişiydim. Biz benim evet.
Afyon, Af, Afyon'da teksin.
Benim gittiğim internet kafede tektim. Herkese parayla o bölümü geçiyordum.
Emin şuna bir el at da.
Aynen. bir liraya bölüm geçiyordum ben.
Sen de az üçkağıtçı değilmişsin ha.
<laughs> E, o zaman saati bir liraydı.
Vallahi billahi hep...
bir liraya bölüm geçiyordum. Bir saatte ben oynuyordum. <laughs> Onun
<laughs> Öyle oğlum, o dönemler harbiden şeydi ya.
taktiğini bulmuştum. Vice City'de.
Biz o dönemin, o analog dönemin bir şeyini yaşamışız abi.
Bak orası gerçekse G T A Vice City o şehir gerçek bir şehirden alınmış. Miami mi?
Al Miami.
Florida mı? Bir yerden ha, Miami.
Miami, Miami.
Ben beni bu bak Miami'ye bırak ben kaybolmam.
Ben de kaybolmam.
<laughs> Ben de her yeri bulurum yani.
Yok abi, biliyorum, avucumun içi gibi biliyorum yani. Kestirme yolları falan biliyorum oğlum arabayla giderken.
Tabii. Ben de ben de o sahildeki evleri, o gece kulübünü elimle koymuş gibi havaalanını elimle koymuş gibi hepsini bulurum yani.
En çok o gece kulübüne gidip takılmak isterdim ha. Uçak uçururum lan.
Tabii tabii.
<laughs> Uçağı kaçırırım yani orada.
Miami'ye gitsek yabancılık çekmeyiz herhalde.
Yok.
Sırf
Bütün bizim bütün Türk şeyleri internet kafede geçenler hayatı.
yabancılık çekmezler orada.
Yok.
Eliyle koymuş gibi bulurlar.
Ya İstanbul'dan daha rahat gezerim orada yani. <laughs>
<laughs> Doğru, biraz biraz dolaşsan hatırlarsın hemen yani.
İstanbul'da daha rahat gezerim abi. Hatırlarım canım ya.
Güzeldi internet kafe yılları.
Güzel. Şöyle şey yapsana mı podcast'in böyle bu bitirirken böyle işte bir güzel bir hüzünlü müzikle falan kapat bu bölümü.
Bugün öyle mi yapalım?
<laughs> Bu bölümü öyle kapat.
Bu bölümü öyle kapatalım ya. İnternet kafe müziklerinden bu- bulayım bir tane.
Aynen, bir tane koy orada.
Ama slow'undan bulayım.
Telif yer miyiz?
Yeriz.
Ha. Kaç saniye var bu telif muhabbet?
Ağzımızla yapalım müziği. Ben yapayım, sen üzerine konuş hadi.
Tamam.
Sen üzerine duygusal bir konuşma yap. İnternet kafe hakkında.
Tamam.
Tamam.
Güzeldi o günler. İlk heyecanımız. İlk klavyeyi elimize alışımız. İlk internete girdiğimiz. Klavyenin hız tuşuna basarken çocukluğumuza aslında hız basıyorduk. Geçti o günler. Bir daha hiç gelmeyecek. En güzel hatıralarımızda yer alacak.
<laughs>
Evet, aslan parçası. Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda olması gerektiği gibi.
Nasıl küçümsedim ama seni? Nasıl tepeden baktım bir cümleyle aslan parçası diyerek.
Sen ne oluyorsun bu durumda?
Ben senden üstün olmuş oluyorum.
Ne oluyorsun oğlum? Aslanın üstü mü? Dinozor mu oluyorsun?
Hayır, öyle değil. Fiziki olarak değil. Sana üstünlük kuruyorum yani, anladın mı? Sana mesela birisi aslan parçası derse o senin böyle abin, ne bileyim işte bir büyüğün, bir mafya lideri gibi bir şey oluyor.
Aslan parçası.
Halbuki aslan parçası baktığın zaman özelinde aslında evet seni aslında öven bir cümle gibi duruyor.
Yağız böyle delikanlı.
Ama tonlama seni küçümseyen bir tonlama.
O aslan oluyor, ben onun parçası mı oluyorum?
O da olabilir. Öyle de bakılıyor olabilir. Ya da Türkçe böyle işte, anladın mı? Nasıl tonladığınla alakalı.
Aynen, bizde her yere gidiyor bu tonlaman.
Ne haber aslan parçası dediğin zaman ben senin sende üstünlük kurmuş oluyorum mesela. Ne haber aslanım dediğim zaman mesela ne oluyor?
O yine yine üstüne oluyor.
Yine üstünlük kurmuş oluyorum. Yanlış tonladım çünkü. Senin küçümsemedi...
Aslan ne haber?
He aslan ne haber dersen arka... o da, o da olmadı ya.
Oğlum.
O da üstünlük oldu.
Kral.
Kral, he kral olur.
Kral. <laughs> Kral ne haber ya?
<laughs> Kral ne haber dediğin zaman mesela.
He, orada ben şey oluyorum yani.
He aynen. Ya da eşitlemiş oluyorsun durumu.
Aynen, o da o. Ya da şey yapabilirsin ya da yaranmak için böyle bir ha, ha.
Yaranmak için de söylenebilir mesela.
Kral bunu nasıl yaparız ya, halledersin.
Reis olabilir, reis olabilir bak aynen.
Reis.
Yaranmak için reis olabilir. Eşitlemek için kral, küçük senden başkan da eşit.
Başkan.
Başkan da böyle şey ya, küçümsüyormuş gibi sanki. Bak halbuki başkan,
Başkan. Başkan en babası oğlum aslında.
başkan en babası ama seslenirken hitap ettiğin zaman düşürüyor ama anlamı olumsuz düşürüyor. Düşürmüyor mu?
Yani başkan.
Başkan bir baksana be falan dediğin zaman hani böyle bir
Bence o seviyeyi aynı tutuyor başkan.
yok, bence düşürüyor. Kral aynı seviyede tutuyor.
Düşürüyor mu?
Kral, kanki, bro, müdür, bunlar hep şey seslenme şeyleri.
Müdür. Ha. Sizde şey vardı. Sadıç.
Sadıç var Afyon'da.
Sadıç ne oluyor abi?
Sadıç başka bir şey. Sadıç dediğin şey düğün zamanı sikilen kişi. Kelime anlamı bu.
<laughs> Ama yok, sadıç sizde Afyon'da genel olarak hep kullanılmıyor mu sadıç?
<laughs> Sadıç evet şey evet.
Sadıç ne yaptın ya falan gibisinden.
He evet doğru. Doğru lan.
Sana kendi kültürünü ben <laughs> öğrettim ya.
<laughs> Vay arkadaş ya.
<laughs> Ulan hala bakıyorum hadi niye bu niye diyorum ki niye ayıkmadı diyorum hala.
Doğru doğru.
Yani abi sadıç.
Unutmuşuz. Unutmuşuz be. Ulan beni memlekete almayacaklar ha.
Vallahi billahi abi burada şey var.
Vallahi sokmayacaklar beni.
Neydi sizin Mehmet?
E, Vallahi Mehmet bizi sokmayacak memlekete.
Harbi almaz seni. Sadıç abi.
Sadıç değil o ama. Sadıç.
Sadıç.
Aynen. Sadıç ne diyorum?
Cürüm cürüm.
<laughs> Cürüm Ankara.
Cürüm.
E, hadi biraz oradan gidelim. Hadi illerden gidelim.
Hadi.
Afyon'da Sadıç. Ankara'da Cürüm. Baco.
Baco.
Baco var. Kardeş var.
Baco'yu biz kendi şeyimizde mi türettik yoksa bu Ankara'da çok yaygın olan bir şey mi?
Ba Baco var ya, var var Ankara'da ben du- görüyorum, duyuyorum yani.
Cürüm var Ankara'da, o kesin. Cürüm deniyor.
Cürüm.
Kardeş diyorlar. Baco diyorlar.
Kardeş. Bacı.
Kayseri'de kardeşim.
Kayseri'de kardeşim. Ne bileyim işte.
Hacı.
Hacı olabilir.
Kayseri'de yok mu lan? O kadar dört sene orada hayatımızı geçirdik.
Vallahi hacı hacı vardır abi ya.
Ne örüyorum var orada da o seslenme şeyi değil.
Ne, o seslenme değil.
Zaten başka da bulamayız Telat. Yanlış kanaldan girdik.
Aynen. <laughs>
<laughs> Biz bu kadar biliyoruz.
Ne, biz bu kadar biliyormuşuz yöresel olarak.
<laughs> Ege'de, Afyon'da sadıç, Ankara'da cürüm.
E, aynen.
Bitti.
İstanbul'da İstanbul'da direkt ismiyle.
Hocam ismiyle.
Emin. <laughs> Telat.
Telat. <laughs> Hocam. Hocam çok ya.
Hocam aynen. O da bana çok aslında bazen artık onu ben şey yaptım ya. Bırakmaya çalışıyorum yani. Hocam diyorum. Çirkin geliyor kelime ya.
Ama yok başka ne yapalım, ne diyelim şimdi? Ö, ö mü yapalım adamı? Bir şekilde seslenmek gerekiyor yani.
Müdür diyorum.
Müdür olmaz oğlum. Müdür herkese söylenmez yani. Yani kime söylediğinle alakalı bir şey. Müdür bana dersin. Ama mesela çalıştığın yerdeki gerçekten müdürüne müdür diyemezsin yani.
Abi niye bu kadar yoruyoruz ki abi?
Ya da ne bileyim.
İsmiyle hitap edelim ya.
Ya bilmiyorsan ismini.
Lan beyefendi, hanımefendi abi.
Gittin bir yere alışverişe gittin mesela. Ya da ne bileyim adama bir şey söyleyeceksin mesela. Bir şey düşürdü. Önünde giden adam cüzdanını düşürdü mesela. Nasıl sesleneceksin o adam?
Beyefendi bir bakar mısınız diyeceğim.
Aa beyefendi çok mantıklı.
<laughs>
<laughs> Doğru lan, beyefendi denilebilir.
Ama bak bu beyefendi ya da hanımefendinin de e, bazı durumlarda sinirlenme emareleri de olabiliyor yani, anladın mı?
Ha, doğru. Beyefendi bir bakar mısınız dersen başka bir şey oluyor yani.
Ha, ben şimdi sana böyle şey yapıyorum. İşte yaptığını sinirlendim. Beyefendi niye onu oraya koyuyorsunuz?
Doğru.
Yani.
Hanımefendi beyefendi sinirlendiği zaman da söylenebilecek şeyler.
Ya beyefendi siz beni anlamıyor musunuz? Ya da hanımefendi falan.
Aynen doğru.
Şimdi yani burada tonlama da işin içine giriyor.
Olay tamamen tonlamaya geliyor yani.
Tonlamaya geliyor abi iş.
Nasıl tonlarsan öyle anlaşılıyor. Üslup her şeydir Telat'cığım.
Üslup, üslubumuza dikkat edelim.
Anla- anlıyor musun? Üslup çok önemlidir. Ne he, ne söylediğin değil, nasıl söylediğin önemli.
Anladım kral.
Bir şey söylersin kavga çıkar. Bir şey söylersin kavgayı engellersin. Ben bir gün metrobüste bir arkadaşla kavga edecektim. Çok iri yapılı bir arkadaştı. Benden bayağı iriydi yani.
Ya sen bayağı gözünü kestirdin yani ona.
Yani bir sinir oldum. Boyu da benden uzun. Tam böyle burun buruna geldik, tamam mı, böyle ada- şeyle arkadaşla.
Helal olsun lan.
Dedim ki bu beni döver.
<laughs>
<laughs> Ortamı yumuşatmam lazım.
Anladım.
Dedim ki
Dünya barışı.
sıkamadım amına koyayım ya.
<laughs>
<laughs> Yalan uyduramadım yani. Buraya bir yalan uydurup bir hikaye anlatacaktım. Yalan uyduramadım.
<laughs> Ya beyefendi dünya barışı, insanlık.
Allah da beni kahretsin. O kadar güzel girmiştim ki buraya bir yalan bulsaydım. Yani orada bir şey söylesen kavgayı önleyebilirsin. Anladın mı? Yani böyle tamam kral ne kızıyorsun falan desen.
Özür dilerim abi. Aynen. Var benim bir arkadaşım var.
Tamam başka sen.
Şeyde Kapadokya'da gezmeye gitmişik işte. Sen var mıydın bilmiyorum o ara. Kenardan böyle araba hızlıca geçti falan, arkasından küfür etti. Yavaş gitsene ulan bilmem bilmem neyim çocuğu falan.
He.
Araba durdu. Geri geri geldi. Acı acı freni bir çekti cart diye. Arabadan üç kişi indi. Ne oldu oğlum ne bağırıyorsun lan falan dedi. O dedi ki korktum abi la korktum dedi. <laughs>
<laughs> Yani
Yani bu, bu geri dönüşün en babası yani. Bak kav- he, he, adam oraya sinirsin bir şey dese adam indirecek yani.
e, dayak yememek için yapılan bir yöntem bu. Tabii. Halbuki yavaş git lan falan deseydi kavga çıkacaktı.
He, yavaş gitsene lan niye şey ama abi korktum abi la korktum falan dedi.
<laughs> Bir tane şey vardı ya, sarılıyordu hani adam sopayla iniyordu. Biliyor musun onu?
E, biliyorum biliyorum.
Sakin, sakin deyip başını okşuyor.
Sakin abi.
<laughs>
<laughs> Ama o geri dönüşler bence lazım abi.
Sana dayak yememek için bir yöntem daha söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Belki bunu söylemişimdir daha önce. Bir mahalleye girdim, bilmediğim bir mahalle. Gidiyorsun diyelim. Orada bir köşede kalabalık bir erkek grubu toplanmış. Bu bir de genelde pis mahallelerde olur böyle. Oradan geçerken sana laf atıp seni dövme ihtimalleri çok yüksek, tamam mı?
Her an her şey olabilir.
Her şey olabilir. Hayırdır ne baktın diyebilir. Ne geçiyorsun buradan diyebilir. Sen teksin, seni dövebilirler yani orada.
Canı sıkılmıştır. Ha.
Kalabalık bir erkek grubu. Yanlarından geçerken selam verirsen seni dövmezler.
Aynen.
Selamünaleyküm beyler dersen aleyküm selam derler. Dayağını yüzde, yüzde sıfıra indirirsin abi.
Dövme riskini abi tabii sıfıra indiriyorsun. Yani gidip de çünkü onlar da niye selam verdin lan falan diyemezler.
Tabii demezler. <laughs> Bunu dinleyenler test etsinler. Böyle bir dayak yeme ihtimalini görüyorlarsa.
Aynen İstanbul'un böyle kötü semtlerinde falan oturan, e, böyle tehlikeli semtlerinde oturan arkadaşlar bunu deneyebilirler.
Evet, girdim mesela mahallede böyle bir kalabalık genç grubu gördün. Sana da kesiyorlar ileriden böyle tip tip yüzüne falan bakıyorlar. Yanlarından geçerken selamünaleyküm beyler derseniz dayak yemezsiniz. Hadi size bu da benim kıyam olsun arkadaşlar.
Kardeş bunu da yaparken Ivana Trump hayatını kaybetmiş.
Aa,
Oğlum, kadın genç değil miydi lan?
gençti. Donald Trump'ın karısı mı?
Eski eşi diyor. Eski eşi mi?
Eski karısı, ha, onu bilmiyoruz.
Ha, ha ben de şey zannettim.
Ha, bu Melen, Melen, Melanie miydi?
Melanie ben ha, o, o zannettim lan, üzülmüştüm kadına.
Ha.
Neyse abi.
Işıklar içinde uyusun. Ee, bence bunun konuşalım podcast'inin bu bölümünü e, Trump'ın ölüm haberiyle, Trump deyince yanlış anlaşılabilir.
Kapatalım. Aynen.
Ivana Trump mıydı?
Eski eşi.
Donald Trump'ın eski eşi Ivana Trump'ın ölüm haberiyle sona son dakika bilgisi geldi.
Kapatıyoruz.
E, Telat Yöndem'e içeriden bir bilgidir bu.
Evet, içeriden Amerika'dan ee, C I A'den bana şey yaptılar.
C I A'den geldi ama siz bunu dinlediğinizde zaten çoktan öğrenmiş olacaksınız. O yüzden çok da bir anlamı yok.
Zaten unutulmuş da <laughs> gelecek yani.
<laughs> O yüzden iyi akşamlar diliyoruz.
<laughs> Bu da böyle bir gereksiz bilgiydi yani işte.
Kendinize iyi bakın.
İyi akşamlar değil abi, iyi akşamlar değil.
Doğru lan, niye iyi akşamlar diyoruz ki?
Ne bir, bir alışamadın Emin şunu hep akşam kaydı diyoruz diye.
Hoşça kalın diyoruz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hadi bay bay.
<laughs> Bay bay.